Mosmor Perde.
Evet abi.
Bu Mosmor Perde'nin birazcık hikayesini alalım aslında senden.
Abi Mosmor Perde'nin hikayesi şu: biz Damla'yla bir program çekiyorduk. Öyle sohbet muhabbet ederken ben öylesine bir cümle kurdum.
Hı hı.
Bu cümle ne alakaysa çok bambaşka yerlere gitti.
Hı hı.
Biz de bunun makarasından çok eğlendiğimiz için bir tane şarkı yaptık.
Hı hı.
Şarkıyı yaparken de baktım şarkının çok güzel olduğunu düşündüğüm için dedim bu şarkıyı çıkartalım dedim. Hem yaz da geliyor, yazlık bir şarkı.
Hı hı.
Öyle.
O programı ben de izledim ama o programda net cümlelerin de vardı aslında.
Yo, benim hep net cümlelerim var abi.
Evet, 3 dakikada şarkı yazıyorsun. Bu şarkı da gene 3 dakikada mı oldu?
3 değil, yanlış duymuşsun abi. O 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika falan oluyor.
<chuckles>
Bu şarkı da hızlı yazıldı abi.
Hı hı.
Bu şarkıyı ama bu sefer stüdyoda değil de evimde otururken kulaklıkta bir tane beat'e denk geldim.
Hı hı.
Öyle yazdım.
Bu sefer kaç milyon hedefliyorsun? Bu şarkı kaç milyon olacak?
Abi bizim her şarkımız her zaman birinci olmasını oynarız şarkılarda.
Hı hı.
Ya birinci olsun diye yapmıyoruz ama birinci oluyor yani, şükürler olsun.
Hı hı.
Şarkı bizim içimize sindi abi. Ne kadar dinlendiği önemli değil ama inşallah çok güzel yürür gider şarkı.
Hı hı. Rap olarak başladın ama daha sonrasında pop rap diyebilir miyiz aslında? Bir karma da bir şeye döndü.
Abi benim kariyerime pop da diyebilirsin, rap de diyebilirsin, akustik de diyebilirsin.
Hı hı.
Ben bunların hepsini yapıyorum çünkü.
Evet.
Ben abi genel olarak bir sanatçı kalıbına koyuyorum kendimi.
Hı hı.
Tek bir rapçi kalıbına koymuyorum. Ama rapçiyim de aynı zamanda.
Hı hı.
Hem rapçiyiz, hem akustikçi, hepsini yapıyoruz abi. Neyden mutlu olursam onu yapıyorum.
Hı hı.
Benim rock şarkım bile var. Aklına ben geleceğim rock mesela.
Evet. Çok aslında farklı bir tarz. Daha doğrusu tarzdan tarza da girebiliyorsun.
Evet.
Kitlen de bunu şey yapabiliyor mu? Artık karmaşa yaşıyor mu sende?
Yo abi, kitlem tam tersi. O kadar fark etti ki ben ne yaparsam yapayım Hakan niye bunu yaptın demiyor bana kimse.
Hı hı.
Çünkü biliyorlar yani Hakan hani bu dönem ne hissediyorsa, o dönem neyden keyif alıyorsa o müziği yapar.
Hı hı. Hı hı.
Onlar da ayıplamıyor. Hoşuna giden dinliyor, hoşuna gitmeyen dinlemiyor.
Aşk hayatında çektiğin acılardan bile şarkı yaptı ve milyonlara ulaştı aslında o şarkıda.
Abi yani zamanında çektiğimiz bir takım acılar vardı.
Hı hı.
Şükür şu an öyle bir acılarımız yok.
Hı hı.
Şu an on numara. Ya acılar dediğimiz stüdyoda acı çekiyoruz. <laughs> Başka yerde çekmiyoruz abi.
Hı hı. Aşk hayatında soralım. Magazin olunca aşk hayatı olmazsa olmazdır biliyorsun.
Abi bak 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 sakın ha sakın, tamam mı?
<chuckles>
Biz burada mis gibi muhabbet ediyoruz. Özel hayata hiç girme abi. Ama ben mutluyum.
Hı hı.
Sıkıntı yok. Aşk hayatımız da güzel gidiyor yani.
Ve Galatasaray Marşı.
Abi Galatasaray Marşı hayatımızdaki şu an aktif olarak en önemli şey.
Hı hı.
Yani tekrardan bizi bu camiye layık gören herkese çok teşekkür ederiz.
Hı hı.
İnsanların da marşı sevmesi, ezberlemesi benim çok hoşuma gitti. Şeref duydum. Öyle abi, çok güzel bir duygu ya.
Rap camiasında özellikle küsmeler, kavgalar çok olur. Senin de aslında dostum dediğin bir arkadaşınla da küstün. Ati.
Kim o? Ne küsmesi abi?
Ben küstün diye biliyorum.
Abi sana kim söylüyor böyle şeyleri Öyle bir şey yok abi.
<chuckles>
Bizim öyle küslüğümüz, cartımız, yurtumuz yok ya.
Hı hı. Bu dislerden dolayı dislere ne diyeceksin? Ya da bir kırgınlık yaşadın mı Ati ile? Çünkü öyle bir haberler de çıktı.
Yok.
Öyle bir söylenti de geldi daha doğrusu kulağımıza.
Abi Allah Allah ya. Yok abi öyle bir şey.
Hı hı.
Yok yani bu kadar.
Danla da burada mı?
Damla burada burada. Abi ortak projemiz ya.
Danla'yı da alsak aslında olmaz. Evet işte onu da alsak aslında yan yana bu röportajı devam ettirsek. Nasıl olur?
Abi yok, ben şimdi Damla'dan rıza almadan öyle bir şey yapamam.
Hı hı.
O şimdi burada sağ olsun.